Tolga, şovu bana ver. Oraya da ses gitsin.
Hoş geldiniz. Ben başladım.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık.
Merve Hanım, çok şıksınız öncelikle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bayağı bir özendim bu geceye. Tahmin edersiniz ki. Saatlerdir hazırlanıyorum.
Saçlar da bu arada mükemmel görünüyor.
Sağ ol.
Daha demin de Marilyn Monroe'a benzettim.
Evet, açıkçası Marilyn Monroe'dan örnek alarak yapılmış bir saç.
Hı.
Kendisini çok beğeniyorum. Zaten bunu hep dillendiriyorum. Böyle bir saç yaptık.
Mükemmel küpeler de arı mı onlar?
Arı mayalar.
<laughs> Kelebek gibi uçarım.
Böyle
Öyle bir şey var mı?
bilmiyorum, onu sen biliyorsun. Ben bunu sembolik olarak çok sevdim.
Aha.
Kıyafetimle de bütünleştirdim. O yüzden böyle bir takı takmak istedim.
Gerçekten de çok uyumlu olmuş. Makyajınız, kıyafetiniz, her şeyiniz ve artık yüzyıllar boyu magazinden unutulmayacak röportajımız ve daha sonrasında sahnemizle birlikte röportajımıza başlıyoruz. Ve
Allah
Güller de yağıyor havadan
güllerimizle
güller yağdı.
zaten.
Sahneye girdim ben galiba şu anda.
evet, tarihe de geçiyoruz. İlk sahneniz başlamadı ama hayırlı ve uğurlu olsun diyelim.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Şans getirsin, uğur getirsin size de.
İnşallah bol uğur getirsin soyadım gibi.
Evet.
<laughs>
Mükemmel. Neler hissediyorsunuz o zaman sahne öncesi?
Ya vallahi heyecanlıyım. Daha önce biliyorsunuz Yıldız ablanın sahnesine çıktım. Sağ olsun o bana böyle bir ön ayak oldu. Bugün de kendi sahnem. Başta Cem Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hazal nerede? Hazal'ı göremedim ama Hazal'a çok teşekkür ediyorum. Kemal Bey'e çok teşekkür ediyorum. Beni düşünüp böyle bir platformda, Dark Unique'de sahne aldığım için tabii ki ayrı bir mutluyum. Çünkü doğup büyüdüğüm bir yer burası aynı zamanda Nişantaşı. Böyle kaliteli bir mekanda sizlerle olmak benim için gurur verici.
Bizim için de öyle. Çok teşekkür ederim.
Var mı bir toteminiz sahneye çıkmadan önce uğur getirmesi için yapmış olduğunuz?
Aslında yok ya, ben biliyorsunuz doğal bir kadınım.
Hı hı.
Akışta ne oluyorsa onu yaşamayı tercih ediyorum. Öyle özel bir şeyim yok. Sadece tabii ki özenli bir şekilde hazırlandım.
Repertuarda peki hangi sanatçıların şarkılarını seslendireceksiniz?
Yani giriş tabii ki benim kendi olacak. Sonrasında akabinde 90'lardan benim çok sevdiğim şarkılar var. Küçüklüğümün geçtiği. Biraz o yelpazeye yer verdik. Güzel olacak.
Hayırlısı olsun diyelim. Size de dönmek istiyorum. Merve Boluğur sahne alacak birazdan. Neler söyleyecek?
Biz kendisinin sahne ışığını, başarısını zaten eskiden beri çok beğeniyoruz. Bizimle beraber bugün de yanımızda olduğu için çok mutluyuz. Biz bunun üstesinden çok başarılı geleceğine eminiz. Ve kendisini gerçekten çok seviyoruz. Burada da çok güzel bir sahne alacak. Parçası da sesi de bence çok güzel. Kendisine şimdiden burada olduğu için çok teşekkür ediyorum.
Fikir nasıl çıktı? Fikir kimden çıktı sahne fikri? Nasıl gelişti?
Fikir Hazal Hanım'dan çıktı, Hazal Tetik'ten. O Merve Hanım'ın zaten sıkı takipçisi.
Burada da güzel bir şeyler yapabileceğimizi düşündük. Bir Hostbay etkinliğiyle 90'larla beraber Merve Hanım'ın sevdiği parçaları onun eşliğinde söylemek çok doğru olacağını düşündük. Bizim mekanımız da buna uygundu. Kendisiyle görüştük. O da baktı, beğendi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Bugün de basında çıkan haberler vardı. 2500 lira masa ücreti gibi, o haberlerin doğruluğu var mı?
Doğru. <laughs> Aslında az yazmışlar.
Bu biraz, evet, Merve Hanım için az yazmışlar ama
Aslında euroydu, dolardı.
şöyle giriş ücreti tabii ki vardı. Ama tabii ki bunlar makul seviyelerde. Günümüzdeki şu şartlarda eğlence sektörü zaten çok pahalı bir hale geldi diyelim. Biz de müşterilerimiz için bunu en uygun haliyle kendilerine sunduk.
Hanım, içeriye giriş ücreti olarak da yansıtıldı. Var mı öyle bir şey? Öyle bir durum?
Yani o yazılan ücretler değil tabii ki. Öyle bir durum yok.
Daha fazlası aslında.
Daha fazlası.
<laughs>
Merve Hanım'dan öğrenelim. Ne kadar peki Merve Hanım?
O kısım benim haddim olan kısım değil.
Tamam değil.
Onu Cem Bey'le Kemal Bey çok daha iyi bilirler.
O zaman başlatalım. Nişantaşı'ndan Harbiye'ye giden bir başarı hikayesi diyebilir miyiz artık?
Sen bugün beni illa harbeye çıkartacaksın ya.
Ama
Harbi harbi.
Çıkarsanız da unutmayın bu arada.
Evet, senden dolayı olduğunu söyleyeceğim.
ki örnekleri çok fazla.
Yani tabii ki de. Evet Merve Hanım, son kez neler söyleyeceksiniz? Sahneye uğurlayalım sizi daha sonra.
Valla gelen misafirlere çok teşekkür ederim. Benim bu heyecanımı paylaştıkları için. Size de keza aynı şekilde.
Ne demek?
Ayaklarınıza gerçekten sağlık. Bu çok önemli bir şey benim için. Ben normalde hani konuşma çok taraftar değilim ama böyle bir gecede konuşabildiğim için, siz de bana böyle bir imkan verdiğiniz için sağ olun.
Teşekkürler. O zaman sizi uğurluyoruz. Hayırlı, bol şanslar dilerim tekrardan.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkürler. İyi sahneler, sahne sizin.
Mersi.